Merhaba, ben Fadime. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle farklı bir altıgen hırka çalışacağız. Çok sevdim ben. Dilerim siz de beğenirsiniz. Keyifli seyirler dilerim. Evet, altıgen hırkamla karşınızdayım. Şu an bitmiş halini görüyorsunuz. Başlangıç videosu elimde ama bir türlü bu hazırlamış olduğum bölüme yükleyemediğim için bayağı da bir zaman harcadım. Elimde de maalesef topu topu şu kadar bir ip kaldığı için size başlangıcı başka bir renkle göstereceğim. Size başlangıcını hemen anlatmak istiyorum. Bilenler biliyordur zaten. Bu bildiğimiz klasik altıgen hırka. Ben bunu nasıl yapacağım? File şeklinde öreceğim orta bölümünü. Ve başlangıcı hemen burada bir sihirli halka oluşturuyoruz. 1, 2, 3 zincirle yukarı çıkıyoruz. Ve 1, 2, 3 trabzan yaptım. 1, 2, 3. 3 tane buraya trabzan yapmış oldum. Araya 3 zincir çekiyorum. 1, 2, 3 trabzan çekiyorum. 3 tane de çekiyorum trabzanımı. Üçlü trabzanlar yapıyorum. Şuradaki halkamı birazcık küçülttüm. Araya 3 zincir ve buraya 6 tane üçlü trabzan yapıyorum. 3 kere de çektiğim trabzanlardan. Bu da benim kurtarmaya çalıştığım videolardan bir tanesiydi. Başlangıcını bayağı bir ay oldu yapalı. Ama maalesef şu an benim telefonumda var ama yükleyemiyorum. Buraya yükleyemiyorum. Hazırlamış olduğum bölümü yükleyemiyorum. O yüzden başlangıç bölümü zaten küçük bir detaydı. Onu da hemen şimdi anlatıyorum. Devamı zaten elimizde var. İpiyle yapamamam sadece problem arkadaşlar. İpim bittiği için maalesef devamı da şu an elimde yok. Bu renkle gösteriyorum. Bir problem olacağını da düşünmüyorum. Evet, 2, 4, 5. trabzanlarımı da yaptım. Ve tekrar 3 trabzan yaparak birinci sıramızı oluşturuyoruz. 6. üçlü trabzanlarımı da yaptıktan sonra bir zincir çektim. Tığımın başına alıyorum ve burada ilk trabzanımın, daha doğrusu 3 zincirimin en tepesindeki zincire batarak 2 kere de çekmiş olduğum minik bir trabzan yapıyorum. Ve burada 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Zincirimi de trabzanlardan saydığım için toplamda 3 trabzanım oldu. Araya 1, 2, 3 zincir çektim ve buraya devam ederek 3 trabzan, 3 zincir, 3 trabzan şeklinde bütün boşluklarımı dolduracağım. Evet, bütün trabzanlarımı yaptım, geldim. Aynı noktaya 3 trabzan daha yaptım. Şimdi şuradaki birleştirmemizi de görelim. Bu birleştirme çok güzel oluyor. Ve bakıldığında nereden eklendiği de örgüde anlaşılmadığı için ben çok seviyorum ve birçok yerde tercih ediyorum. Çantalarda ve benzeri her yerde kullanabilirsiniz. Şimdi burada 3 zincirle yukarıya çıkıyorum. Dönüşte hep bu bölümleri aynı yapacağım arkadaşlar. Bir zincir ve tığıma dolayıp bir küçük ikili trabzan yapacağım. 3 zincir çekiyorum ve son alttaki trabzanımın, üçlü trabzanımın üstüne batıyorum. Fileler bölümüne geçtim. Yine 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Şuradaki üçlü trabzanımın ilkine batıyorum. Yine trabzanımı yaptım. 1, 2, 3 ve köşeleri yapmaya devam edeceğim. Bu altıgen iki motifimiz boyunca aynı işlemleri yapmaya devam edeceğiz. Ve burada şöyle açarak size de göstermek istiyorum. Bir dahaki sırada şuradaki üçlü trabzanımın tepesine, daha sonra buna, buna, buna derken benim altıgen motifim büyüyecek. İstediğiniz kadar büyütebilirsiniz arkadaşlar bunu. Şöyle hemen açarak da göstermek istiyorum.
Şurada biz 3. sıramıza geçmiş bulunuyoruz. Tığımla da hemen göstereyim. Birinci sıramız 6 tane üçlü trabzan yaptık sihirli halkamıza. Daha sonra yukarıda köşelere her yuvaya 2 tane üçerli trabzan yaptık. Aralarda hep 3 zincirimiz var ve üst sırada da köşemizi yaptık. 3 zincir. En sondaki trabzanımızın tepesine bir trabzan yaptık. 3 zincir. İlk trabzanımızın tepesine bir trabzan yaptık. 3 zincir tekrar köşeleri oluşturduk. Böyle yapa yapa marullu bir altıgen motifimiz oluyor. Şimdi benim şurada da göreceksiniz, hemen birazını da söktüm şu an. Yani şu andan itibaren modelimiz marullanacak. Marullanması bizim için şu an çok önemli. Marullanması gerekiyor. Dümdüz oluyorsa zaten bir yerde bir yanlışımız var demektir arkadaşlar. Bu sıradan sonra büyüte büyüte istediğimiz noktaya kadar geleceğiz. Evet, hırkamızın gidişatı bu durumda. Hemen beraberce sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. sıradayım. Şöyle bir kenar uzunluğunu da beraberce ölçelim. Şuradan şuraya kadar tam ortayı denk getirmem gerekiyor. 35 santim bir kenar uzunluğumuz. Şimdi ben artık hırkamı şöyle ne yapıyorduk? Hırkamızı ikiye katlıyorduk eşit bir şekilde ortadan ve L şeklinde bir şekle bürünüyordu. Ve artık sadece ön bedeni ve etek ucunu öreceğim. Kollarda ve kol ağzında bir işlem yapmayacağım. Hemen şuralara birer tane iğne takarak belirtiyorum. Buralara geldiğimde örmeyeyim unutup diye, çünkü kafa karışabiliyor. Ön ve arka ortası ve etek ucumuz. Ve hemen şurada yapmak istediğim bölüme geliyorum. Şurada ilk etapta bir sıra bunu yapacağım. 3 tane trabzan yaptım, zincirim dahil ve örmeme devam ediyorum. Şöyle bir görüntümüz var. Şimdi hemen düzeltelim şunu tekrar.
Evet. Şuraya geldiğimde, şu noktaya geldiğimde yine ortaya batıp 3 trabzan yapıp geri döneceğim. O noktada minicik bir püfümüz var. Onu anlatıyor olacağım. Oraya gelince buluşalım. İşaret almış olduğum köşeye kadar geldim. Burada hemen 3 zincirli yukarı çıkıyorum. Bu 3 zincirimi de trabzandan saydığım için devam ediyorum. İkinci trabzanımın tepesindeyim ve üçüncü trabzanımın tepesindeyim. 3 tane daha trabzan yaptım. Şöyle bir görüntümüz var. Koyu renkte daha iyi gözükecek. Şöyle bir görüntümüz var. Burası bizim yakamız olacak. Ön yaka, arka yaka ve tek taraf. Şöyle hemen size anlatmak istiyorum. Bu hırkayı görmüş olanlarınız vardır tabii ki. Çok çeşitleri var. Ama ilk kez görenler için anlatıyorum. Bu bizim hırkamızın tek tarafı arkadaşlar. Mesela bu sol beden diyelim. Sol ön, sol arka, ön kol, arka kol. Ve şurası da şu an bizim örmüş olduğumuz bölümde yakamız olacak. Arka ya da ön yakamız olacak. Ve ben şimdi şurada birkaç sıra daha ördükten sonra geleceğim. Kaç sıra ördüğümü size detaylarıyla anlatacağım. Ve şöyle de açılmış halini de bir göstereyim ilk kez görenler için. Hırkamız ortadan başlanıyor ve devam ederek hanım dilendi mantığıyla 6 tane köşe oluşturuyoruz ve örüyoruz. Filelerimiz sayesinde de hırkamız forma girdi. Buraları file değil trabzan şeklinde de yapabilirsiniz veya örnekler kurarak da yapabilirsiniz. Buradaki mantık şu arkadaşlar. Altıgenimiz dümdüz gitmeyecek. Düz bir zemine yaydığımızda dümdüz olmayacak. Görüyorsunuz marullu marullu bir görüntümüz var. Bunun olması gerekiyor bu hırkada. Katladığımızda şöyle bir L şeklinde parça elde edelim. Bir L'miz daha olacak diğer tarafta ve böylece hırkamızı yapmış olacağız. Şimdi ben istediğim kadar genişliğe sahip olana kadar işaretlemiş olduğum bölümleri örüyorum ve geliyorum. Hırkamda 2 sıra daha ördüm. Şöyle görüyorsunuz, 2 sıra daha ördüm. Ön etek ucu ve arkada 2 santim daha genişlemiş olduğu kolları ayırdıktan sonra. Şimdi beraberce ölçülerimizi alalım. Şöyle görüyorsunuz, boyu da bu kadar. Beraberce ölçülerimizi alalım.
Şuradan itibaren bunu ben buharlı ütüyle birazcık ütüleyeceğim. Buharını vereceğim sadece ütüyü değdirmeden. 21 santim ön genişliğimiz ve arka genişliğimiz toplamda 42 santim. Kolumuzu da ölçüyorum. Bunun da birazcık buharda açıldığını düşünürsek kolumuzda 17,5-18 santim. Hemen notumu da alayım buraya ben. 17, 18, 21. Evet. Şimdi bu küçük bir çocuk kıyafeti değil. Bu bir yetişkin kıyafeti. Yaklaşık bir 40-42 bedene kadar olacak bir kıyafet. Ördüğümüz motifleri birleştirerek çeşitli uzunluklarda şeritler yaptım. Hemen şöyle göstereyim. Bu en uzunu, bu etek ucuna gelecek olan şeridimiz. Şu da ön bölüme gelecek olan şeridimiz. Şimdi beraberce size bu şeritleri eklediğim yerleri göstermek istiyorum. Burası kol üstü. Şu bölüm yakamız olacak. Şöyle yaydığımda daha güzel göreceksiniz bu bölümü. Motiflerim tam ortalanıyor burada kol üstünde. Şurada da aynı işlemi yaptım. Görüyorsunuz. Şurası arka yakamız, şurası ön yakamız. Şimdi şuraya şu dörtlü olan şeridimi ekleyeceğim. Şöyle. Böylece hafif bir üst üste binme olayımız da olacak. İki altıgen motifin ortasına yine dörtlü bir motif eklemiştim. Onu da gösteriyorum. Ve en son olarak şuradaki dörtlü motiflerimi ekledikten sonra etek ucuna şuradan başlayarak etek ucunu şöyle birazcık hırkamı kaydırırsam daha iyi göreceğiz. Şuradan başlayarak güzelce şu ön motifim bittikten sonra tabii başlayarak bütün etek çevresi boyunca ekleyeceğim. Şimdi beraberce eklememizi nasıl yaptığımızı da kısaca anlatmak istiyorum. Bütün hırka boyunca motifler ve file bölümü 3 numara tığ kullandım. Ama bu yanlardaki motiflerimi ekleyebilmek için 2 numara tığ kullanıyorum. Şöyle karşılıklı olarak birbirlerine denk getiriyorum önce. Şuradaki ortadaki Zincirime battım. Buradaki ilk baştaki zincirimin tepesine battım. Ve şöyle bağlayarak bağlamanızı tavsiye edeceğim. Evet. Şuradan bağlıyorum. İki kez sağlamca bağladım. Ve burada artık bir buradan bir buradan alarak ilmek kaydırma yapıyorum. İlmek kaydırmalarımın hepsini motifler tarafından yaptım. Şöyle birkaç tane yapayım. Motifler üstündeki görüntüsünü de görelim. Şu zincirlerin özellikle iki katını birden almaya çalışarak ilmek kaydırma yapıyorum. Bütün kenarlara kol ağzı ve yaka hariç bu işlemi yaptıktan sonra detaylarda buluşalım. Evet, bluzumun bitmiş haliyle karşınızdayım. Hemen unutmadan önce şurada bir eksik parça var. Orada sanırım telefonumun şarjı bitmiş ve ben devam etmişim. Şimdi edit yaparken fark ettim ki eksiklik var. Hemen anlatıyorum arkadaşlar. Şurada biz iki sıra arttırmış ve ön bölümü yapmıştık. Kolumuzu nereden eklediğimizi biraz detaylı göstereyim. Şurası yakamız, ön yakamız. Zaten arka yakada da aynı yerden ekleyeceğiz kolumuzu. Hemen şurada köşelerimiz var. İkili köşelerimiz. Şurada bitiyor ikili köşemizin başlangıcı. Ve bir tane trabzanımız var. İkili köşeden sonra oradan itibaren motiflerimizi eklemeye başlıyoruz. Arkada da aynı şekilde köşemiz ve bir tane boşluk, trabzan ve motifimizi ekliyoruz. Bu detayı da ekledim. Bugün gerçekten teknolojiyle mahvolmuş durumdayım. <laughs> Teknoloji herkesin işine yarar, benim işime neden bilemiyorum. Ben beceremediğim için sanırım. Bir türlü eksik parçaları birleştirmekte başarılı olamadım. Şimdi gelelim efendim. Hemen bu güzel hırkamızda neler yaptığımız kısmına. Şöyle bir hırkamız var.
Görüntümüz bu şekil. Zaten burada da görüyorsunuz. Başa ve sona resimlerini de koyacağım arkadaşlar. Short bölümüne de minik minik videolar yaparak eklemeler yapıyorum. İki tane altıgen motiften oluşan hırkamız daha sonra öne ve arkaya ve omuzlara ve de etek ucuna 10'ar santim çapında kareler ekleyerek bu hale geldi. Biliyorsunuz aylar önce yazın, sanırım Ağustos ya da Eylül başı olabilir. Güzel bir mor file bluz yapmıştım. İki altıgeni birleştirmiş ve bluz şekline getirmiştim. Onu örerken aklıma gelen bir model bu. Bunu istediğiniz yünden örebilirsiniz. İstediğiniz uzunlukta örebilirsiniz. Küçüğünü yaparak çocuklarınıza, bebeklerinize de yapabilirsiniz. Şimdi gelelim burada bu hırka için neler gerekiyormuş. Farklı bir altıgen hırka demişim. Aylar önce temellerini atmışım ve bugün geldiğimiz noktada son durumdayız. İpim Çatania ip, Catania ip, Şaken Marie Catania diye geçiyor. Umarım doğru telaffuz edebiliyorumdur. Tığım için motifler altıgen ve kareler için her iki motif grubunda da 3 no tığ kullandım. Birleştirmede 2 no kullandım. Çünkü birleştirmem gördüğünüz gibi burada zincirlere de denk geldiği için zincirlerin içinden geçip daha böyle oraları yıpratmamak adına ince tığ ile çalıştım. Kilo 340 gram bir ip kullandım. Bu her ipte değişecektir arkadaşlar, bunu söyleyeyim. Enimiz önde, bir saniye, şurada bir problem oluştu. Enimiz önde 31 santim, yandan itibaren ölçüyorum. Arkada 25 santim. Boyumuz omuzdan itibaren etek ucuna kadar 55 santim. Arka yakamız önden farklı biliyorsunuz. Arka yakamız şuradan motifimizin tam ortasına kadar gelecek bölümden bahsediyorum. 12 santim çarpı 2 eşittir 24 santim. Ön yakamız 17 santim. Ön yakamızda şöyle bir durum var. Bu iki yaka birbirine binebiliyor veya açık bıraktığımızda da salaş bir şekilde aşağıya doğru bir yakamız oluyor. Ön yakamız 17 santim, o da çarpı 2. Kol genişliğimiz 22,5 santim. Burada verdiğim ölçüler motifler dahil arkadaşlar. Motiflerle beraber, bu kare motiflerle dahil ölçüleri veriyorum.
Kol genişliğimiz 22,5 santimdi. Kol uzunluğumuz 30 santim. Motif ebatlarımız da 10'a 10. Şuradaki motiflerimiz 10'a 10 motifler. Eğer diyorsanız ki benim elimde çok güzel bir motif var, ben onunla çalışmak istiyorum. Yanları da bu filelere veya trabzan yapabilirsiniz istiyorsanız her yerine. Onları da uydururum ben diyorsanız o da olur. Hatta yuvarlak motif yapar, yanlara küçük yarım motifler, çeyrek motifler koyarak öyle yaparım diyorsanız o da çok güzel olur. Neden olmasın? Evet, şimdi nerede kaldım ben? Evet, motif sayılarımı da söyleyeyim hemen arkadaşlar şuradan. Kollarda 3 bu tarafa, 3 bu tarafa kullanarak 6 tane motif kullandım. Etek ucumda tam arka ortasına kadar 5 motif, arka ortasından bir tarafa doğru da 5'er motif kullanarak toplamda 10 motif kullandım. Etek ucunda 10 motif. Arkada, arka ortasında şu yakadan etek ucuna kadar olan motif sayım 4. Önlerde de 4 sağ tarafta, 4 sol tarafta olmak üzere toplam 8 motifim var. Toplam 28 motifim var arkadaşlar. Ve şurada da bir size anlatım yapmak istiyorum. Şimdi bizim altıgen motifimiz katlanınca şöyle bir görüntümüz oluyordu biliyorsunuz. Tek tarafını anlatıyorum. Bu file halindeki bölümden bahsediyorum şu an. Motifler, kare motifler eklenmemiş. Sadece iki altıgen motiften bahsediyorum. Kolumuzun genişliği 18 santimdi. 17,5'tu da ben buraya 18 santim yazmışım. Ve bedende de ön ve arka bedende de 21 santimdi. Biliyorsunuz eklemeler yapınca istediğimiz ebatlara ulaştık. Karelerimiz de 10 santim çapında idi. Bedenimiz 21 santim ön, 21 santim arka, 44 santim. Bir de sağ beden sol beden olunca toplam 88 santim file hali. Bu 88 santim sanırım bir 34-36 beden mi oluyor? Onu hemen birazdan size yazacağım. Bluzumuzun son hali kaç bedeni yazacağım. Hiç merak etmeyin. Ön ortamız ve arka ortamız burasıydı. Bu aralara motif yaptık. Omuzlara yakadan itibaren az önce size başlangıçta köşeden sonra bir tane trabzan boşluğu var ve yakayı eklediğim dediğim yerden itibaren de şuraya 3 motif ekleyerek kollarımızı birleştirdik. Önce iki kolları birleştirip daha sonra ön ve arka beden Birleştirmesi için arkayı birleştirdim, arka ortasını ve daha sonra da ön ortasına, iki yana ve etek ucuna motiflerimi birleştirerek bu hırkamızı oluşturdum. Şimdi buramı kapatalım ve ben hemen bir beden tablosuna bakayım. Size son bilgimi de vereyim, geliyorum. Hemen beden tablosuna bakıp döndüm arkadaşlar. 88 santime kadar, yani sadece fileleri örüp birleştirdiğinizde X small beden oluyormuş. Yani 34 civarı. Ama bizim bedenimiz şu an önü, şuradaki bölümü saymıyorum. Bu üst üste binen bölümü saymıyorum arkadaşlar. Arkadan hesaplayacağım. 25 santim çarpı 2 50 çarpı 2 100 santim. Bu da eşittir. Şuraya büyük büyük yazalım. Bu bizim hırkamız 42 beden oldu. Dilerim işinize yarayan, hoşunuza giden bir model olmuştur. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.